Alican nasıl aşağılık bir insan olduğunun kaydını izleyeceğiz birazdan.
Kim kime kaydı?
Alican valla tanımak da istemiyorum ya. <laughs> Boş ver.
Nurullah hadi la sen ne yüklüyorsun?
Yakma kartları mevcutmuş. E, artı bir takım ekstra can.
Kanka özel deste bir başlangıç hangisi seçeyim?
Özel deste bir.
Tamam. <coughs> Alican bir şey sorabilir miyim? O attığın ses kaydı ne? Anlamadım bir şey soruyorum. Pape ne kanka?
How Quake did this.
Rover two, this is Hope one. What is your sit rep? Over.
Ya hiç sarmadı biliyor musun kanka ya? <laughs>
God damn it, we needed those weapons. Continue to clean out the area while I come up with an alternative.
<laughs> Alican oturup izledi onu.
We can't afford to let them get a foothold like that within our perimeter again.
Alican şurada M dört karabinalar var ha.
Hope one out.
Benim elimde şu an çiftlik tüfeği mi var? Galiba var. Yo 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 asla asla asla.
Better to be prepared than dead.
Amına koyayım senin ya. Niye ağlıyorsun oğlum? Hayır ya.
Açıyorum.
Alican can al ha.
Al, al bir dakika.
Kanka kutudan al.
Alican keşke almasaydım, burada çok iyi silah var.
Getting here with you guys.
Benim kullandığım silah var.
Kutudan al kanka canın az. Oo.
<sighs> Shaping up to be one of those days.
Can't afford to have them multiplying beneath our feet. Cleaners, it's time to live up to your name.
Ya arkadan gelim de.
Awesome. As if living in the zombie fucking apocalypse wasn't fun enough.
Ben hala palanayım bulamadım değil mi ya?
My life just keeps getting better and better.
Hay ananı.
End of the trail. Pocketing this.
Bir de tekte de ölmüyorlar artık.
Sık. Sık.
Got a bad feeling about this.
<chuckles>
Don't want to trip over my own feet, or worse, yours.
O, hep aynı yerdeyiz da.
Going back is not an option, so let's find out how to go forward.
Bekleyin beni. Arkadan canavar geliyor.
Ne patladı la öyle? Ama sana can al dedim ben. Ha nereden giriyoruz oğlum?
Yukarı gelin yukarı yukarı iyi.
Ali, Alihan yere serilmiş oğlum.
Gonna need a light here.
Nereden giriyoruz oğlum?
Oğlum öldüm ben. Oğlum canavar varmış şurada.
Beyler niye bu kadar ölüyorsunuz ya? Ölmeyin ya.
Thanks, Walker.
Hobi olarak yine ölün ama bu kadar ölmeyin.
Birbirimize ateş ediyoruz bazen.
Arkamdan bana sıkan arkadaş. Bana sıkma lütfen.
Ay, önündeyim ben senin, gel. Gel basayım sana bir şeyler. Basamıyorum.
Kanka ilaç var, gel sana ilaç basayım. Neredesin?
Thanks.
Oğlum ben buraya hayatta girmem.
Guess that's mine.
Oğlum çok iyi la bu oyun.
Over here. All clear. Can we go again? Can we? Can we please?
Burada el bombası var.
That ain't right. Too ugly.
To make a trophy out of. Over here!
Come on, Jim.
Müco sıkayım mı lan?
<laughs>
Sir?
<laughs>
Bir şarjör indir kanka. <chuckles> Lafı mı olur?
Kanka şarjör bitince canlı kalırsan o da senin şansın.
Lafı mı olur ya? Aramızda bir şarjörü.
Diyor ki aa kusura bakma diyor ya. Oğlum kusura değil mermine bakıyor her şey.
Muhtemelen hiçbir zombiye o kadar sıkmadım amına. O kadar isabetli. <chuckles>
<chuckles>
I work out for the day.
Ya fata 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 duruyor. Ya oğlum ne yapıyorsun diyorum. Ruh hastası.
Ama farkındaysan bak zerre tereddüdüm yok yani.
Yardım please please please. Aa, burada bir şeyler var.
Always helpful.
Scouts have confirmed a large number of Ridden approaching your location.
Mine now.
Güzel. Ali, Alican'ın canı azaldı da bütün bakırları biz topluyoruz.
Muhammed geri gel Muhammed.
Got all day. Always one.
Geliyorum. Niye oldu la bu kadar?
Canım yok.
Aa burada var, bir sürü var. Yo bu, aa, bu can, ben can sandım ya. Seni de adam
Alican el bombası var istersen atayım sana. Yani. Muhammed ben de bir denedi.
Öyle.
<chuckles> Kanka hiç memnun kalmadım ya.
Let's not wait around for them to come back.
Been dragged through a jagger by no mistake.
Namussuzlara bak. Ben ekstra bir tane canlanma satın aldım biliyor musun kardeşim?
Ananı sikeyim bağladı beni ya. Kurtarın beni.
Ne oğlum o?
He's dead.
Kanka lan tam Nurullah <laughs> sıkıyordum. Kanka ya vallahi. Kaderinde varmış Alican, bunları yaşaman lazım.
Cut it out.
En zayıf anını beklemiş istemsiz.
You should patch yourself up.
Kanka yanlışlıkla ben bir kere sıkarım. Onda da ölürsün. Tadın kaçar.
Alican ha burada beyzbol sopası var gel.
Nerede la beyzbol sopası?
<laughs> Odada odada gir.
Nuri nerede?
Ben bıraktım değil mi? Sakin ol.
Explosion time!
Çok heyecanlandım, çok heyecanlandım.
Ya, ilk yardım var gelin yukarı. Can olmayan.
Cool.
dört yüz bakır gerekiyor. Ben de ben de alamıyorum zaten onu. Bakırımız da bitmiş.
Kanka ben de seni kolladım. Biraz tadın kaçtı.
Bot var la orada alayım mı botu?
We need to open the sluice.
Sürü çağırayım mı ister misiniz? Kurtaracaksın, Alican çıkacak zaten ondan. Şimdi bak Alican çıkacak ondan.
Eh, thank you.
Reloading.
Aa, orada yukarı çık.
Bakırın var mı bakırın?
Well, I'm not waiting for them.
You've a tsunami of Ridden about to break on your location.
Bir daha mı öldün la?
Aa, orada, aa burada bak ateş ettim ya.
Gelin yukarı. Ben açmıyorum şeyi bilerek. Açmıyorum.
Reloading!
Keep hitting me and
Want to get your asses
Alican vur,
I'll break you.
back here.
Alican vurdun bana be.
Çağırın sürüyü gelsin.
Reloading!
Çağırdınız mı?
Kapıyı geç.
I'll take that. Sort of got my blood rushing there.
Alican neredesin? Gel.
Taking this.
Güvenli odaya gir diyor. Ali, Alihan nerede?
Yukarı yukarı çıkın yukarı.
Burası güvenli oda. Gelin geçin siz. Ben şurada azıcık kişi lazım.
Aşağıda büyük canavar geliyor. Mermim bitti la.
Bitti.
Knew we could do it.
Mermisi olan var mı?
Var. Sıkayım bir tane kafam.
Bu oyun kısaydı ya öbürlerine göre.
Sana uzun mu lazım lan? Şş, ben ne kadar çelimsizim görüyor musunuz?